Arkadaşlar bugün Money Minecraft, Money Minecraft. Evet, blayzleri bulduk. Ben biraz kestim. İşte bu iksiri ondan yaptım. Bir Wither kafası, kafası çıktı. Kafası diyorum ya. Bir dakika, mikrofonum inşallah açıktır. Bakın çok kolay açtım. Birazcık sıkıntı yapıyor da. Ha, mikrofon açık. Bakın. Mobilde oynuyorsanız böyle bilirsiniz. Hile kapalıydı ama. Ha, şey diyor. E, başarım kazanmak için ben yapmıyorum. Başarımlarım bak. Ha, Blaze'i kestiğimde buradan gözüküyor. Neyse ben size bir ara göstereceğim. iki yüz abone çekiliş var ha. Unutmayın. Hadi gidelim. Ben bir fıtı fıtı veremiyorum Babi'de oyunda değilim ben. Ben oraya geleyim. Siz görürsünüz. Ben geliyorum. Bir dakika. Bir saniye göster. Sonra arkadaşlar daha gelmedim de yolun yarısına geldim. Ateş direnci sekiz dakika. Kuvvet iki, bir buçuk dakika. Ha, ben bir kuvvet daha yanında alsaydım. Valla birden hemen. Altın elma gelmeyeyim. Wither sıkıntı yaparsa. Ha, komif, kamuflaj. Hadi Wither kafası takarsa bana saldırmazlar mı acaba? Ne güzel olur acaba. Bilmiyorum şu an. Hiç denemedim. Görünmezlik iksiri var. Onu aslında biz ende gidebiliriz tane ama göz var. Göz de sıkıntı değil. Bizim bir korkumuz var. Elmas elmasımız var. Ha, ben de burada savaşıyordum. Öldüm. Ve ne kaybettim biliyor musunuz? En sevdiğim kılıcım. Aynı bununla aynı vuran. dokuz. dokuz vuran. Elmas kılıcı lavdan aşağı düş, düştü. Az kaldı. Bu, bu yolu videosu çekeyim mi? sekiz dakika video çekeceğim şimdi. Lavla birlikte. Ben bir geleyim bir şınk yapalım. Evet arkadaşlar geldik. Çok az yolumuz kaldı. dört yüze gelelim, tamam. Bir kalkan da yolda yaptım. Bazı yerler ben böyle craft, craft, craft table demiyor. Eşya masası koyuyorum. Ne olur ne olmaz. Kalkanlarımız da gidecek. Şu ateş diren bana şey yaptı da ben yanmıyorum. Bana arkadan arkadan vuruyorlar ya. İki kalp gidiyor. Blaze dediğin ateş eder. Nasıl başarıyor bunlar bilmiyorum. Ama ben kendi... Şu Blaze'in üstünü kapatacağım. Ne gaz bizi sinir etsin, ne Wither gelsin. Ne ga şey çubuklar aşağı düşsün. Onun Blaze'ler başka yere kaçmasın. Lan dur bak. Oyun. Bırakıyorum. Gitme fazla. Buradan aşağı düşersek ateş direnci gider. Bir dakika gider dakikamız. Allah'tan bu yolu büyük yapmışlar. Ben mobilde oyunu kontrol etmek çok zor. Nasıl sakin oyun? Ya buralar neden bu kadar karanlık ya? Bir ışıklandırma yapmak lazım.
Kaleyi ben böyle görsem YouTuber'lar daha güzel görüyor. Tabi onlarda şey var, para var. Bizde ne var? Hiçbir şey. Bizim kendi kullandığımız genel kale bura. Tamam. Bir sürü var kale. Şimdi ben bir kendime bir köşe seçeyim. Bundan sonra ha bir de ben burada otuz beş level kaybettim anasını satayım. Bunda güç güç üçle güç üçü birleştirip güç dört yapıp alevli yakı, yayı şeye çevirecektim, neyse. Kuvvet şimdi lazım. Lan kalkan nerede? Birlik değil mi? Birlik. Ya benim oyun neden bu kadar baktı ya? İlk ateş direncini içelim mi? İlk bir gelsin. Çağıralım dostumuzu. Bismillah. Geldi geldi, dur. Oyun. Oyun delirtme beni. Ya yine mi ya? Lan iç iç iç. İç şunu. Allah rahmet eylesin. Ne oluyor? Oyun baklandı. Oyun baklandı. İçtin mi? İçmedim. Lan öleceğim. Delirtme oyun beni. Ha. Ateş direnci geldi. Tamam, okey. Altın elmaya gerek yok. Ne alalım elimize? Diğer kılıcımızı alalım. Neredesin dostum? Gitme artık. Ya nerede vuruyorum ben ya? Demir kılıçla vursana ne? Kuvvet daha gerek yok, gerek yok. Sakin. Okey, sakiniz. Nefes al, ver. Vurma dostum bana, vurma. Gaz vallahi sen hiç uğraşamam. Rahat bırak beni. Hazırım. Hazırım. Ya delirtecek. Bir dakika. Hı. Kalkan canı var. Burada mısın dostum sen? Ya neredesin Blaze'ler ya? Delirtmeyin. Ateş direnci yapmak lazım bana. Ateş direncini boşa içtik desenize ya. Allah'tan daha kuvvet içmedim. Lan ikişer ikişer göndersene bana şu adamları. Çubuk çubuk diyorum bana, çubuk. <laughs> Allah'ım, şeytan diyor ki zor aç. Yok şişeler harcamayacağım, şişe önemli. Bayağı büyü yaptım ben de kendime. Eve gidince ateş direnci yapayım mı? Ha biz daha kendimize netherite arayacağız. Allah la elma netherite bulmak elmastan daha kolay sanırım ya. Şu an bir nokta on yedi çok kötü bir sürüm diyeceğim. Keşke geçmeseydi. Seviyorum. Güzel sürüm ama elmas imkansız bildiğin. Allah'ım.
Ha, Enderman var. Sanırım. Aa, geldi. Ne haber dostum? Size ateş topu atsam bir şey olmaz ama. Boş yapma. Ya ulan ne kadar keşke içmeseydim ateş direncini. Oyun bug'a girdi diye içtim. Yedek de yok. Lan sakin. Kalkan kalkan kalkan. Ateşten korumak için değil kalkan. Bildiğin şey için. Adamlar vuruyor da. Fena vuruyorlar bir de. Lan gönder üç tane bana. Şeytan uyusam da dört tane şey soramazsın. Yok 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 yok. Gönderdi adamları ya. Ya lan kritik vuracağım sana. Boş yapma. Hazır. üç. Ulan ilk geldiğimizde daha kolay toplamıştık ya. Çubuk elimizde kalsın ya. Kullanırız. Kardeş gelecek misin sen? Ya Allah'ım. Dakikamı boş harcıyorum. Ulan. Gel. Geldin mi? Arkadaşlar ben zor açıyorum. Günah gitti bana. Fena vurmayın sakın. Kesin fena vuracaklar. Lan vallahi uğraşamam seninle. Git kardeş. Lan zor açtık. Gelin artık. Tamam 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 tamam. Sıkıntı yapma bana. Okey indi. İnmesene de arkadaşlarını da çağırsana artık ya. Zoru açtık zoru zoru. Yuh size oyun. Kuvveti bile içemedim yazık lan kuvvet. Aksiyon bekliyoruz aksiyon. Lan. Aksiyon bekliyoruz burada biz. Alo. Oyundan Blaze'lere. Yok dünyadan Blaze'lere. Lan gel artık ha sonunda ya. Kardeş boş yapma ya. Aptal Blaze. Geleceksen gel. Ya ne yapıyorsun kardeş? Gel. Hayır. Hayır hayır. Gönder. Gel. Gel. Allah kahretsin. Allah'tan yanmayacak. İn. Söndür şunları söndür. Bugünlük bu kadar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.